Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Kafa topu mu oynuyoruz? Kafa futbolu muydu? Kafa topu muydu? Öyle bir şey oynuyoruz işte. Ee, ve arkadaşlar bu izleyicilerle geçecek olan bir seri olacak.
Con la papaya.
Bunun için arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Mesela bu bölümlük kimse olmayacak yanımda. Tek başıma e, rastgele gelen kişilerle oynayacağım. Ama bir dahaki bölümlerde hep sizlerden bir kişi alarak oynayacağım arkadaşlar. Hatta bir bölümde belki iki üç kişi de alabilirim. Bunun için e, başvurmanız gerekiyor. Bunun için de açıklama kısmında açıklama kısmındaki yazıyı okuyabilirsiniz. Oradan başvurun. Belki de yani e, siz seçilirsiniz ve videoda çıkabilirsiniz. Hep beraber Skype üzerinden konuşarak burada maç atacağız. Ee, İzleyicilerle Kafa Topu serisi, yani eğer devam etmesini istiyorsanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Like'lara göre bu seri devam edecek. İlginiz gelirse eğer bu seri dediğim gibi izleyicilerle devam edecek. Sadece tek bölümlük bu bölümlük tek başıma olacağım. Şimdi hemen hızlı oyna diyelim. Şöyle bir e, en başlayayım zaten. Daha şu an hesabı da yeni oluşturdum. Adım Furkan Y H D. Y H D. Furkan Y H D. Furkan H D yapmışlar. Furkan Yaman H D yetmediydi sanırım. Aa, seçmeyi unuttum. Özel güçlerimi seçmeyi unuttum. Neyse bakalım hadi. Hop. Dakika bir gol bir adamım. Bu arada arkadaşlar oyunda iyi değilim. Yani bir iki kere öncedim daha ön- oynadım daha önce. Bu arada art Allah. Adam özel güç aldı. Ben özel güç almayı unuttum ya. Çok güzel. iki bir. Hop. At gönder. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Ruman Ruman. Hop. Allah. Hoba. üç bir oldu. üç bir oldu. Hoba. Allah. Face'ten keşke çıkış yapsaydım. Neyse. Durun bakalım. Gönder. Hop. Hoba. Çok güzel. beş bir. İyi oyun. Hop. Şöyle bir vuruş. altı bir. Hadi. Gönder. Allah. Kötü oldu. Hop. Allah. Aha. Girme girme girme. Zıpla. Anam kendi kaleme atıyordum ya lan. Bak ya. Aa, üzerinden zıpladım yanlışlıkla be. O ses benden mi çıktı ya? Hoba. Adam buradan çevirirse intihar ederim ha. Sakın çevireyim deme lan. Abo. Allah. Ah dur, uyar uyarıldık. Acaba uyardığı halde beklesek ne oluyor? Hiç öyle denemedim ha. Hop girdi. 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 Çok güzel. Tamamdır.
Hadi bakalım. Gel vur. Allah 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 Allah. Hoba. Oba. Hop son üç iki girme. Girmedi yalan. <laughs> Son vuruşu yapayım. Ve sekiz dört yendik. Reklam açıldı. Reklamı kapatalım hemen. iki bir. Tamam. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Hmm, tamam ilerle. İlerle, ilerle. İlk maçımızı kazandık. Aa abi Audacity'den ses kaydetmiyormuş. Arkadaşlar buraya kadar ses biraz e, kötü geldiyse kusura bakmayın. Hemen onu düzeltiyorum. Tamam mı ses? Tamam. Bundan sonra ses daha kaliteli olacak. İnşallah ses düzgün gelmiştir bu ana kadar da. Tamam. Hemen şimdi bir tane daha arayalım. Bir tane daha. Ha, ha, ha. Böyle on bir on dakikalık falan seri. Abi yine seçmedim ya. Aynı hatayı bir daha yaptım. Neyse. Böyle yenmeyi deneyeceğiz. Böyle yeneceğiz. Böyle böyle. Evet bir sıfır attık hemen. Hadi. Hadi. Hadi vursana. Vurs. Ana olmadı ya la. Ben zıpladım orada, niye vurmadı o? Çok güzel. Heh. Ağzını kırayım. Sanırım adamın internetinde biraz sorun mu var? Yoksa benim internetimde zannetmiyorum şu an sorun olduğunu. <laughs> Allah. Hop. Hadi be, düşündüğümü yapamadım. Düşündüğümü yapsaydım eğer çok güzel olurdu ama düşündüğümü yapamadım. Ama Allah belanı vermeye son anda. Gir lan. Tüh be. Vur. Ha. Ağzını kırayım. Ya var ya, bu hatadan nefret ediyorum. Bu hatadan nefret ediyorum. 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 Neyse. Aha, aha girdi. Ana. Anladım, bakın ne olduğunu anlamış olduk. O uyarı geldiğinde. Ve sanırım beni dondurdu otomatik, değil mi? Öyle bir şey oldu. Ya da topu ona mı verdi? Tam fark etmedim orayı. Neyse siz fark etmişsinizdir. Hadi be. dört dört. beş dört. Furkan ben bitiremeden bitme. Allah. Vur vur vur. Eh. Vur lan. Gir lan. Ağzını kırayım. Hoba. Gir lan. Lan gir. Ah. Az daha kendi kalem. Ah! Az daha kendi kaleme atma. Lan. dokuz. Gir. Yes. beş saniye kala attık be.
Of, yeme yeme yeme. Abi son bir saniye. Vur. Son bir saniyede attı adam be. Berabere kaldık. Adam son bir saniyede attı. Berabere kaldık abi. Yok böyle bir şey ya. Neyse, kıran kırana bir mücadele oldu. Güzel oldu. Şöyle hemen hızlı oyna. Tekrar diyelim. Bir tane daha girelim. Şöyle buna girelim mi? Aa, giremiyoruz ki. Tamam, buna girelim tekrar. Tık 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 tık. Sat buture, sat buture, sat buture. Hadi bu sefer seçeceğim. Ne seçeyim? Özel şutu seçeyim. Ee, büyük kafayı, buzlanmayı seçeyim. Tamam yeter. İki tane seçelim. Adamla tipimiz aynı. O top niye siyah? Allah. Aa, yedik. Yedik yedik. Vur. Adam güzel oynuyor gibi hemen geldi de abi iki sıfır oldu be. Ezme beni sakın. Ağzını bunu kırarım senin. Ağzını bunu kırarım. Abi adamda bal var. <laughs> Ya adamda bal olmasın lütfen yani. Abi biraz geç. Üç, erken zıpladım. Geç değil, erken zıpladım. Tamam, üç iki. Aa, diğer oyuncunun bağlantı sorunu yaşıyor. Aa, çıkmadı. Çıktı zannettim ya. Of. Mal gibi hatalar yapıyorum. Abi. Çevirebiliriz. Lan. Diğer oyuncunun internetinde sorun var. Aha bak kaldı. Aynen, diğer oyuncunun internetinde sorun var. Bence e, onun internetinde sorun olduğu için bende de gecikme oluyor. Öyle hissettim, bence öyle oluyor. Bakın evet. O internetinde sorun olduğu için bende gecikme oluyor. Aslında onun avantajına ya. Ah, beş beş yaptık, kazanalım bu maçı. Bu maçı kazanalım. İnternet kötü olan sensin. Senin kaybetmen lazım. Ne yapıyorsun lan? Lan Allah'ım ya Rabbim, ne internetim varmış kardeşim ya. Tamam, benimki de çok iyi değil de o kadar da kötü de değil yani. Aa! Yeter ama ya. Lan çık hadi git başka yerde oyna ya. Hay ebenin ama. Tövbe estağfurullah. Hadi git çık Allah'ını seversen çık. Kazanayım çık. iki bir. Oh be. Aa, kazanmadım mı? E kazanmış olmam lazım. Ben ne? Ha tamam. üç sıfır kazandık yani lütfen. Lütfen. beş beşti zaten. Ben bu maçı kazanırdım aga. Ben bu maçı kazanırdım zaten lütfen. Hemen şöyle bir tane daha girelim. Böyle arkadaşlar e, izleyicilerle olacak. Sanırım bir izleyiciyle iki maç falan yaparız. Böyle bir videoda iki izleyici alırım belki. Veya tek videoda tek izleyici olur. Bakalım, orasına daha karar vermedim. Hadi dostum. Hadi yavrum.
Arıyoruz. Bekliyoruz. Hadi lan. Bana uygun rakip bulamadı. Bulcan mı? Polis mi çağırayım? Bu ne lan? Niye bulamıyor? Allah Allah. Bir daha girelim mi? Hah, demin kara kartal. Kara kartal. Kartal kara. Ha, demin özel şutların hiçbirini kullanmadık. Yine ikisini seçtim. Evet. Kıran kırana geçecek maç başlasın. Çok kıran kırana geçti gerçekten. Mal gibi hata yaptım, yok böyle bir şey. Abi ne yapıyorum ben? Adam oynamıyor resmen. Ben ikisini de kendi kaleme attım mal gibi. Yeter lan. Aha, kesin o arabanın sesi geldi videoda. O da hayvan gibi geçti ya. <clears throat> Vur. Çok güzel, iki iki. dört golle ben attım. <laughs> Adam daha hiç gol atamadı. Tövbe de, tövbe de lan, ne yapıyorsun oğlum? İbne ya, geldi geldi bir anda çaktı, korktum. üç üç. Allah belanı vermeye. Kalemi büyüttü bak ya. Oha be abi. Şunu seçelim biz de. Ha? Ha? Abi ya hiçbir işe yaramadı. Vur hadi lan. Süreye mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Bu maç bizim ulan. Adam olacaksın. Ha! Hayır. Oh, en azından gol yemedik abi. Şeyi kullanıp hem de gol yeseydim vallahi kendim... Gir ne olur gir. Aa, on saniye, on saniye. Gir, gir. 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 Bir saniye, hayır. Ya bir gir be. Of ya. Abi adam süreyi oynadı ya. Şansa bak ya. Kaybettin. Öf. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ya süreyi oynadı ya. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu bölüm böyle bitirelim. Dediğim gibi bir dahaki bölümler izleyicilerle olacak. Aşağıdaki açıklama kısmındaki e, yazıları okuyarak da baş, nasıl başvuracağınızı anlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. E, umarım bu seriyi seversiniz. Seriyi severseniz de dediğim gibi like'lara göre seri devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.